Sevgili dostlar, motor işlemimize devam ediyoruz. Misinamız bitti. Biraz da benzin takviyesi yapıp bir saatlik bir işimiz var sanırım. İnşallah daha erken de bitirebilirim. Size daha önce e, dalda budama, dal üstünde ne kadar e, sürgün çok olursa o kadar fındık verimi bol olur dediğimiz bir dal örneğini göstereceğim. Bu dala e, böyle kalınlaşmasının sebebi bir e, uçurum kenarında olması. Yoksa bize kalsa e, bunun kenarında da dal olurdu. Böyle serbest olmazdı. Dal bu kadar gelişmezdi. Şimdi size sevgili dostlar dalın üstündeki sürgünleri göstereceğim. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Sadece evet, arazi meyilli sevgili dostlar. Görüyorsunuz. Dalın uç kısmında değil. Evet, inşallah düşmem. Bir saniye. Çekim için kendimi feda edeceğim. Evet. Bakın sevgili dostlar. Dal kırmadan şöyle. Evet. Bakın sevgili dostlar. Görmeniz açısından sadece bu uç kısmındaki sürgünde. Bir üst sürgünlere bakın. Hepsi, ışığı arkama aldım bir saniye. Ayarlayabilirsem. Sevgili dostlar bir saniye. Şu şekil görünebiliyor mu acaba? Evet. Bütün sürgünler dolu. Yani şunu söyleyeyim. Daha şu aradaki sürgünler de dolu. Güneşi şöyle alırsam. Evet, görmeniz açısından. Heh, böyle iyi oldu. Evet sevgili dostlar. Yani sadece şunlardan biraz ara budama da yapmış olsaydım. Mesela ne olur? Bu varken şunu alabilirdik. Ya da şunu alabilirdik. Böylelikle araları da nefes almış olurdu. Sadece bu daldan, yani bahçemizde dal sayısını aza indirgeyip dalı bu şekil kalınlaştırıp serbest bırakıp özgür yaşam alanı bırakırsak, üstünde de bu şekil sürgünler olursak, sadece şu daldan bence tahminimce, yani abartmıyorum ama Yani dört kiloya yakın fındık alınabilir. Şu an alınır mı? İnşallah fındık toplarken nasip olursa şu daldan çıkan fındığı size göstereceğim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Evet, çok dal çok fındık değil. Dal üstünde çok dalın çok fındık olduğunu gösteren bir örnek. Ha, herkese iyi çalışmalar diliyorum.